Hazırsan başlıyorum. Neler oldu inanamayacaksın.
Elif Akay, sen artık bir gazetecisin.
Ben burada tam olarak ne yapacağım?
Burç köşesi yazacaksın.
Pardon, iyi misiniz?
Nedir yani, kadınlar sanki pipo içemez mi?
Burası hala erkekler tuvaleti.
Ay tamam, yemedik tuvaletinizi. Ayrıca ben şu anda kadın değilim, gezegenim. Biraz saygı istiyorum lütfen. Pardon, pardon.
Nasıl yani? Aslan kaplan böyle burç mu yazacaksın?
Eğer düzgün bir şey yazmazsan deneme süren bitmeden kovarım seni.
Hayallerimi her gün başkalarının gerçekleştirdiğini görmek çok acı.
Sanma ki o istediğin şey sana altın tepside gelecek. Hepsi için savaşacaksın.
Daha kaç cephede savaşacağım acaba?
Niye sordum soruları, biliyordum cevapları. Gel her gün aynı şeyi yap, git her gün aynı yola sap. Sonra gelince hesap, ben manyak mıyım? Unuttum mu ben kendimi, kuruttum mu günlerimi, biriktirdim dünleri. Ben aptal mıyım?
Pişman mısın peki?
Neden?
Şu anki durumunda.
Ya ben senin o kıza nasıl baktığını görmüyor muyum ha? Aşık mısın sen o kıza?
Neyin içine düştük biz ya?
Bir gazeteci olarak buna şaşırmak yerine araştırabilirdin Elifciğim.
Yok artık ama. Bir dakika. Biz mesela Koç burcuna mükemmel dedik. Hiç seri katil Koç burcu yok mu?
Yazıklar olsun sana ya.
Sizin burcunuz nedir? Benimki yengeç.
Helal olsun İsmail abi. Her masada varsın.
Senin olduğun yerde macera falan bitmez ya. Sen benim hayatımda gördüğüm en orijinal manyaksın ya.
Ben gazeteciyim. Araştıracağım. Her şeyi öğreniyorum. Erko'ysa Erko, Merko'ysa Merko.
Kızım, hazır mutfaktayken bize iki çay koy bakayım.
Tamam, koyuyorum.
Çayla çok aram yoktu. Ben bir kahve rica etsem.
Kahve içmek istiyorsan ailenle geleceksin.
Anne.
Ne var?